Merhabalar arkadaşlar. Bir TYT, bir AYT soru çözüm videolarımız devam ediyor. İkinci denemelerle Paraf Yayınları deneme setinin ikinci denemeleriyle karşınızdayım. İlk sorumuz şöyle TYT'nin arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki sabit hacimli kapalı kapta 25 derecede bulunan buharıyla dengede olan saf su sistemini görüyoruz. Kabın sıcaklığı 45 derece çıkarılıp tekrar sıvı buhar dengesi kurulunda hangileri doğru olur? Arkadaşlar H2O sıvı, H2O buhar dengesi var. Biz şu anda sıcaklığı arttırarak ne oluyor arkadaşlar? Daha çok buhar oluşmasını sağlıyoruz. Yani sıvı moleküllerin buharlaşıp buhar molekül sayısını arttırıcı bir faktör. Ve buradaki buhar moleküllerin sayısının artması buhar basıncını arttıran bir faktördür. Yani burada nasıl bir yorum yapacağız? Sıvı buhar basıncı artar. Aslında buhar basıncını etkileyen faktörleri 3S kuralı olarak düşündüğümüz zaman bu 3S'nin açılımı nedir? Sıvı cinsidir. Şu anda su var. Başka bir şey değiştirilmiyor. İçine herhangi bir sıvının cinsi değiştirilmiyor. Su alınıp başka bir sıvı konmuyor. Sıcaklık bir de saflık dediğimiz arkadaşlar 3S kuralının bileşenleri. Şu anda sıcaklık etkisi yapılıyor aslında. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar diyebiliriz. Buradan da gidebilirsiniz. H2O buhar derişimi artar. Evet dedik ya, sıvı molekülleri buhar moleküllerine dönüşerek buhar molekülünün sayısını, miktarını, derişimini arttırıyor. Suyun viskozitesi azalır. Viskozite arkadaşlar sıcaklıkla ters orantılıdır. Şu anda sıcaklık artıyor mu? Artıyor. Sıcaklık arttığı için moleküller arası çekim kuvveti zayıflayacağı için ne olacaktır? Viskozite azalacaktır. Azalır demiş. O zaman arkadaşlar bizim sorumuzun cevabı ne olacak? E şıkkı olacak. Geçiyoruz ikinci sorumuza bakalım ne istemiş bizden. Aşağıdaki karışımlardan hangisinde çözünen ve çözücünün fiziksel hali aynıdır demiş. Bakalım tentürdiyot arkadaşlar, tentürdiyot katı sıvı homojen karışımı. Katı olarak iyot kullanılıyor. İyot. Sıvı olarak da etil alkol kullanılıyor. C2H5OH, yani farklı fiziksel hallerde. Amalgam nedir? Katı sıvı homojen karışımdır. Katı olarak genelde gümüş kullanılıyor arkadaşlar. Sıvı olarak da civa kullanılıyor. Aslında hani civa da bir metaldir ama o da şartlarında biliyorsunuz tek sıvı olan metal. O yüzden hani katı sıvı alaşımlarımızdır amalgamımız. O yüzden farklı fiziksel hallerdir. Kolonya arkadaşlar sıvı sıvı. Evet, cevabı bulduk. C şıkkı sıvı sıvı homojen karışımdır. Ne vardır kolonyada? Etil alkol sıvısıyla Su nedir? Sıvısı vardır. O yüzden her ikisi de sıvı sıvıdır. Gazozda ne vardır? Gazozda gaz sıvıdır arkadaşlar. Karbondioksit gazıyla su vardır. O yüzden sıvı gaz diyoruz. Tuzlu su da zaten belli bu. Katı sıvı, tuz katı, su sıvı, katı sıvı farklı fiziksel hal. O yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı kolonya olduğunu söyleyebiliriz. Peki geçiyoruz. Üçüncü sorumuz neymiş? Bakalım. Berk orta öğrenim öğrencilerinin katıldığı Genç Mucitler Yarışması'nda yukarıdaki gibi basit bir düzenek yardımıyla maddenin enerji dönüşümüne vurgu yapmaya çalışmıştır. Buna göre Berk'in yaptığı bu düzenek aşağıda kimya alt disiplinin hangisine yatkınlığı göstermektedir diyor. Arkadaşlar enerji dönüşümünün bakın içine aldım. Buradaki ipucu burada. Bu bir pil sistemi yapmış aslında. Elektrotları daldırmış portakalın içerisine ve buradaki iletkenlik sayesinde ne olmuş arkadaşlar? Lamba yanmış. O zaman burada nedir? Bir enerji dönüşümü olduğuna göre fiziksel bir durum söz konusudur ve fiziko-kimyanın alanına girer. Biyokimya canlı sistemlerdeki değişimler, organik kimya, karbon kimyası, nükleer kimya dediğimiz arkadaşlar atom altı taneciklerin değişimleriyle alakalı incelen kimya alanı, analitik kimyada maddelerin bileşimi, miktarıyla ilgili durumları, sentez gibi durumları inceleyen kimya disiplinidir. Ama burada enerji dönüşümüyle fiziko-kimyaya vurgu yapılmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki geçiyorum, bir sonraki sorumuz gelsin. Hemen dördüncü sorumuz ne istiyor bakalım arkadaşlar. Evet, Rutherford altın levha deneyi olarak adlandırılan yukarıdaki deneyinde radyoaktif bir element, radyoaktif alfa ışın kaynağı, kendisi bir helyum çekirdeğidir, +2 yüklü. Yayılan ışınların altın levhaya çarptıktan sonraki dağılımlarını gözlemleyerek atoma dair bazı açıklamalar yapmıştır. Evet arkadaşlar, Rutherford atom modelini bu deney sonucu ortaya atmıştır. O yüzden önemli bir deneydir. Alfa saçılma deneyi diye geçer. Rutherford'un yaptığı deneyden yararlanarak demiş. Birinci olarak atomun yapısındaki yüksüz taneciklerin varlığı. Şimdi aslında hani direkt buradan değil de bu modelin, bu deneylerin sonucunda geliştirdiği atom modelinde demiştir ki çekirdekte proton ile eşit kütlede yüksüz bir tanecik olmalı. Bunun ismini Rutherford söyleyememiş arkadaşlar. Yani bahsettiğimiz şey nötrondur. 1932'de James Chadwick tarafından bu ortaya atılmıştır ama bu deneylerden yola çıkarak ne yapmıştır? Atom modelini geliştirirken buna ulaşmıştır. Yani söyleyebiliriz. Ekran üzerindeki parıldamanın nedenini nasıl yorumlamıştır buradan? Altın levhaya gönderdiği zaman Dalton'un söylediği gibi atom içi dolu bir küre midir değil midir? Bunu anlamak için yapılan bir deneyde atomun içerisinden ışınların birçoğunun geçtiğini, yani altın atomunun boşluklu yapıda olduğunu Ve bunu geçtikten sonra da çinko sülfür sürülmüş yüzeyde arkadaşlar çarpmanın sonucu parıldamalar oluştuğunu gözlemlemiştir. Ve bunun nedeni de arkadaşlar altın atomunun boşluklu yapıya sahip olmasına bağlamıştır. O zaman buradan da çıkarabiliriz. Atomdaki yüklü taneciklerin konumu, evet, yani gönderdiği alfa ışınlarının birçoğu altının içerisinden geçip hiçbir sapmaya uğramazken çok az bir kısmının sapmaya uğraması, o zaman artı yüklerin çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanması gerektiğini söylemiş ve buna da ne yapmıştır? Modelinde ortaya atmıştır. Çekirdek çapı çok küçük ama atomun çapının yanında, atomun çapı yanında çok küçük olduğunu söylemiştir. Hatta 10 üzeri eksi 12, 10 üzeri eksi 13 santim çekirdek çapı, atomun çapı 10 üzeri eksi 8 santim. Yani yaklaşık 100 binde bir olduğunu buradaki göndermiş olduğu alfa ışınların birçoğunun altının içerisinden geçip çinko sülfür sürülmüş yüzeyde parıldamasına bağlamıştır. O yüzden bunu da deneyden yararlanarak yorum yapabiliriz arkadaşlar. O zaman cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Peki 5. sorumuza gelelim. Hemen yanında görüyoruz zaten. Demiş ki bir maddenin asit ya da baz oluşuna bağlı olarak renk değiştiren maddeleri indikatör, belirteç, ayıraç gibi isimleri var. Oda koşulunda indikatör olarak kullanılan X, Y maddelerinden X maddesi asidik ortamda sarı. Şöyle küçüğünü alalım. Nötr ortamda yeşil, nötr ortamda yeşil. Bazik ortamda da mor. Şimdi renkler önemli. Y maddesi ise asidik ortamda kırmızı, nötr ortamda renksiz, bazik ortamda mavi renge ne yapıyor? Dönüşüyor. Şimdi elimizde ne var? Maddeler var. Asit ve baz oluşuna göre yorum yapacağız. Kezzap önce yazalım. Kezzap asit, limonlu su asit, sabunlu su baz, lavabo açıcı sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlardan yapılıyor genellikle arkadaşlar. Yani baziktir lavabo açıcı. Sirkeli su asit. Şimdi X maddesi asidik ortamda ne yapıyordu? Sarı. X maddesi asidik ortamda sarı. X maddesi asidik ortamda sarı. Bakın E şıkkına da doğru dedim. X maddesi bazik ortamda ne yapıyor? Mor. Bazik ortamda evet mor. O zaman A, C ve şıkları doğru. Y maddesine gelelim. Y maddesi asidik ortamda kırmızı. Y maddesi evet limonlu su asidik ortam kırmızı doğru. O zaman cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Çünkü Y maddesi bazik ortamda mavi renk alır. Sarı renk almaz. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. Geçiyorum arkadaşlar bir sonraki sorumuza gelsin bakalım. 6. sorumuz ne istiyor bizden? Demiş ki gelişen endüstriye ve artan nüfusa paralel olarak gıda sektörü de gelişmekte ve artan taleplere karşı her geçen gün piyasaya farklı gıdalar sürülmektedir. Sağlık açısından çok faydalı olmayan hazır gıdaların doğal gıdalara göre daha fazla tercih edilmesinde nedenlerinden hangileri yer alır?
Görünümlerinin daha albenili olması, evet özellikle renklerce salamlarda, sosislerde bu çok yapılır arkadaşlar. O yüzden albenisini arttırmak için ne yapılır? Hazır gıdalara özellikle renklendirici maddeler katılır. Hazır gıdaların özel tatlandırıcı lezzetler, özellikle işte çoğu cipste, sakızlarda falan MSG kullanılır. Daha çok tüketilsin diye tatlandırıcı, özel tatlandırıcılarla ne yapılır? Katkı sağlanır. Hazırlanmasının ek zahmet gerektirmemesi, yani işte ne bileyim bir yoğurt yapılacaksa hani onun işte mayalanması da beklenmesidir falan, zahmet gerektiren bir olay. Bunu hazır bir yoğurtla işte giderilebilir. Ya da ne bileyim kek yapılacaktır, bunların işte karıştırılması, malzemelerin edilmesi falan nedir? Ek zahmet gerektirir ama hazır bir kek alarak bunu çaresine bakabiliriz gibi, yani hazırlanmasının ek zahmet gerektirmemesini de kabul edebiliriz. Doğal ürünlere göre daha ucuz olmalı da yine arkadaşlar nedir? Tercih sebeplerimizden birisidir. Hazır gıdaların tabii ki zararlı olduğunda altını çizelim. Ama bunlar nedir arkadaşlar? Soru gereği diyoruz ki hazır gıdaların doğal gıdalara göre daha fazla tercih edilmesinin nedenleri arasında söyleyebiliriz. Cevabımız E şıkkı. Peki son sorumuz TYT'nin. Yukarıdaki sistematik adlandırması verilen bileşiklerden hangileri iyonik bağlı bileşiktir? Kükürt hegzaflorür SF6. Zaten hegza kelimesi geldiğine göre kovalent bağlı bileşik olduğunu buradan anlamanız lazım arkadaşlar. Mono, di, tri, tetra, penta bunlar iyonik bağlı bileşiklerde kullanılmaz. Magnezyum bromür, magnezyum bromür iyonik bağlıdır. Şöyle yuvarlak için alalım. Magnezyum metal, brom ametal, iyonik bağ. Kükürt ve florsa onlar da ametal, o yüzden kovalent, onu da söylemiş olalım. Karbon, disülfür, karbon ametal, kükürt de ametal. Zaten disülfür diyerek nedir? Yine Latince sayıları kullanması kovalent bağ olduğunun bir ipucu. Bakır 2 oksit, bakır metal arkadaşlar. Değişken değerli. Oksijen eksi 2, bakır artı 2, CuO birleşimi oluşturur. Yani iyonik bağlıdır burada arkadaşlar. Zaten bu Roma rakamlarıyla göstermelerde metaller özgüdür. Onu da söyleyelim. Sodyum karbonat, Na2CO3 sodyum karbonat nedir kendisi? Çamaşır sodası olarak bilinir, soda külü olarak bilinir. Sodyum metaldir, karbonat ametaldir. Yani köktür kendisi ama sonuçta iyonik bağdır arkadaşlar. O zaman iyonik bağlı bileşiklere 2'yi, 4'ü ve 5'i alabiliriz. Yani cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. Bir TYT'yi bitirdik arkadaşlar. Şimdi sırada bir AYT gelsin bakalım. Merhabalar arkadaşlar. İkinci deneme AYT ikinci denemeyle devam ediyoruz. Bir AYT kısmı başlıyor. İlk sorumuz şu şekilde. Selenyum elementi ile ilgili demiş, hangileri doğrudur? Hemen yazalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 20 oldu buraya kadar arkadaşlar elektron sayısı. 3D10, 30, 4P4, 34. Peki ne istiyor? S orbitallerinde 8 elektron. 1S'de 2, 2S'de 2, 3S'de 2, 4S'de 2 toplam 8. Doğru.
Enerjisi en büyük olan enerji düzeyinde. Enerji düzeyi arkadaşlar birinci enerji düzeyi, ikinci enerji düzeyi, üçüncü enerji düzeyi, dördüncü enerji düzeyi şeklinde en yüksek enerji düzeyi burada 4 gördüğünüz gibi. Dördüncü enerji düzeyinde toplam 4 elektron yok. 2 tane S'de, 4 tane P'de olmak üzere 6 elektron vardır. Yanlıştır. Elektron dizilimi D orbitali değil, gördüğünüz gibi 4P ile bitiyor. Bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız 1 olacak sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz gelsin, hemen bakalım ne istiyor. Demiş ki ikinci soruda yukarıdaki periyodik sistemde yerleri belirten elementlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Lityumun değerlik elektron sayısı 1. Lityum 1A grubunda, 1A grubunun değerlik elektron sayısı hidrojen de dahil hepsinin son katmanında 1 elektron vardır. Elektron orbital dizilimi S1 ile biter. Değerlik elektron sayısı 1'dir. Doğru söylemiş. Demirin en yüksek enerji düzeyi N eşittir 4'tür. Arkadaşlar en yüksek enerji düzeyi periyodu verir. Doğal olarak burası bakın birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Yani dördüncü periyotta olduğu için demir nedir? En yüksek enerji düzeyi 4'tür. Doğrudur. Hatta ben dizilimi yazayım. Argon'a kadar yazılmış kabul ediyorum. 18, 4S2, 3D, 6'dır arkadaşlar demir. En yüksek enerji düzeyi 4'tür. Bunu da yazarak söyleyeyim size. Çinko D bloğunda bulunur ve B grubu elementidir. Evet arkadaşlar, çinko da burası biliyorsunuz şu kısım bakın. Çizdiğim kısım nedir? B grubu elementleri, geçiş elementlerinin olduğu kısımda. Çinko da buranın en son elementidir. 4. periyot 2B grubunda bulunan çinko B grubunda bulunur. Blok tamamen şurası bakın. Şöyle kutu içine aldığım yer arkadaşlar nedir? Elektron orbital dizilimleri D ile bittiği için burası D bloktur diyebiliriz. Doğrudur. Fosfor 3. enerji düzeyinde olan değerlik orbitallerin 5 elektron bulunur. Fosfor arkadaşlar 3. periyot 5A grubu elementidir. O yüzden dizilimi şöyle yapar. Hatta neona kadar yazılmış kabul edelim. 3S2, 3S2, 3P, 3 ile biter. O yüzden değerlik elektronları bunlardır zaten. Değerlik orbitallerinde S'de 2 tane, P'de 3 tane olmak üzere toplam 5 elektron bulunur. Doğrudur. Helyum P blok element değildir. İstisna olarak helyum 1S2 ile bittiği için arkadaşlar 1S blok elementidir. O yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Evet, tüm hızımızla devam edelim. Bakalım gelsin 3. sorumuz. Arkadaşlar bir gaz sorusu. Ne yapılmış? Yukarıdaki ideal pistonlu kapta bir miktar helyum gazı sabit sıcaklıkta bulunmaktadır. Piston üstündeki basınç arttığı zaman, yani piston aşağı doğru bastırılmış, hacim azaltılmış, basınç arttırılmış. Basınç P'den 2P'ye çıktığına göre hacim de yarıya düşmüş. Bunu söyleyebiliriz. Gazın basıncı artar mı? Evet, gaz sıkışacak, sıkıştığı için hacmi azaldığı için basıncı artmış olacak. Basınç hacim değişim grafiği ters orantılı. Sonuçta içerideki gazın miktarı değişmiyor. Sıcaklık değişmiyor. O yüzden nedir? Ters orantı. P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 diyebiliriz. Ters orantı grafiği çizildiği için doğrudur arkadaşlar. Biri artarken diğeri azalıyor bakın. O yüzden ters orantı şeklinde söyleyebiliriz.
Değişimdeki ilişkiyi ortaya koyan bilim insanı Boyle'dur demiş. Evet, P1 V1, P2 V2 Boyle-Mariotte yasası olarak karşımıza çıkmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Bu yasayla ilgili sabit sıcaklık ve belli bir miktardaki gazın basıncıyla hacmi arasında ters orantı vardır diyen nedir? Bilim insanıdır. Cevabımız E şıkkıdır. Peki dördüncü sorumuz gelsin. Karbondioksit gazının sulu çözeltisinde aşağıdaki etkileşimden hangisi bulunmaz? Karbondioksit arkadaşlar kendi moleküller arasında ne yapar? London kuvvetleri yapar. Karbondioksit su molekülü arasında ne yapar? İndüklenmiş dipol dipol. Karbondioksit apolar, su polar bu arada arkadaşlar. O yüzden indüklenmiş dipol dipol etkileşimi olur. Sonra karbondioksit asidik oksittir. Suyla arkadaşlar şu şekilde karbonik asite dönüşür. Karbonik asitte asit olduğu için suda iyonlarına ayrışır. İşte birinci durumda bikarbonat iyonu artı H artı. Sonra devam ederse bu iyonlaşma olayı arkadaşlar bikarbonat iyonundan da yine H artı artı karbonat iyonu oluşur. Yani ortamda iyon da vardır. O zaman hidrojen bağı var mıdır? Hidrojen bağı da suda vardır arkadaşlar. Su molekülleri. Su molekülüyle su molekülü arasında hidrojen bağı vardır. Sonuçta suda çözüyor. Sulu çözeltisi vardır. Dipol dipol etkileşimi hidrojen bağı olan her yerde dipol dipol de olur. Polar moleküller arasında görüldüğü için bu da vardır. Kovalent bağ karbondioksit atomları arasında vardır arkadaşlar. Karbondioksitin karbonla oksijen arasında nedir? Bağımız kovalenttir. İyonik bağ yoktur arkadaşlar burada. Karbonik asit kovalent bağlı bileşiktir. O yüzden iyonik bağlı değildir. Yani buna dikkat edelim. İyon dipol etkileşimde evet oluşan iyonlarla nedir? Su arasında etkileşimler oluşacak arkadaşlar. İyon dipol yani H artı iyonuyla su arasındaki oluşan etkileşim nedir mi? Bir iyon dipol etkileşimidir. Sonuçta asidik oksit olduğu için suda iyonlarına ayrışacak ve bu olay sonucunda oluşan iyonlarla su arasında iyon dipol etkileşimi oluşacak. Cevabımız o yüzden D şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. 5. sorumuz gelsin. H2O katı ve H2O sıvı için hangileri farklıdır? Arkadaşlar maddenin fiziksel hali entalpiyi, ısı değişimini etkiler. Mesela ben bunu şöyle ifade edeyim. İşte H2 gaz artı 1 bölü 2 O2 gaz. Bunlar reaksiyona girsin. Bir işte reaksiyon sonucu H2O katı oluşsun. Bir de reaksiyon sonucu H2O sıvı oluşsun. Bakın aynı maddeler reaksiyona göre ama bir katı yapıyorlar, bir sıvı. Bunu grafik olarak size göstereyim. Sıfırdan başlayalım. Elementler standart şartla sıfır kabul ediyor. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çiziyorum. Mesela bu potansiyel enerjisi sıvının daha yüksektir. H2O sıvıya ait olsun. Aynı grafiği çiziyorum bu sefer. Nerede bırakıyorum? Biraz daha aşağıda bırakıyorum grafiği. Bu da H2O katıya ait olsun. Yani katının potansiyel enerjisi daha yüksek, düşük olduğu için böyle bir grafik çizdim. Yani sonuçta bunların potansiyel enerjileri farklı arkadaşlar. Entalpileri farklı.
Potansiyel enerji ısı kapsamı yerine alınabilir. O yüzden ısı kapsamları farklı. Oluşma ısıları da zaten arkadaşlar ikisi de aynı elementlerden oluşuyor ama biri katı biri sıvı. Enerjileri farklı olduğu için ürünler eksi girenler yaptığınız zaman nedir? Oluşma ısıları farklı. Zaten oluşma ısıları bir entalpidir. Entalpi türüdür öyle diyelim. Entalpi işte yanma entalpisi, buharlaşma entalpisi, çözünme entalpisi, oluşma entalpisi. Oluşma entalpisi, oluşma ısısı aynı şey arkadaşlar. O yüzden hepsi için farklıdır diyebiliriz. Geçiyorum 6. soruya. Diyor ki çarpışma teorisine göre bir kimyasal tepkimenin hızı hangilerine bağlıdır? Kinetik enerjiye bağlı mıdır? Evet arkadaşlar, yani çarpışma teorisi der ki bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için tanecikler uygun doğrultuda, yeterli hızda, yeterli kinetik enerjiye sahip olan çarpışmalar sonucu ürün oluşur. Bu ürünle sonuçlanan çarpışmalarda etkin çarpışma denir. O yüzden etkin çarpışma sayısı arttıkça nedir? Reaksiyon hızı artar arkadaşlar. Kinetik enerji arttıkça nedir? Doğal olarak çarpışan ürünlerin yeterli kinetik enerji sağlanması olur ve ne olur? Bu yüzden bağlıdır arkadaşlar. Uygun geometriye bağlıdır. Her çarpışma ürünle sonuçlanmıyor. Yaklaşık olarak bir gaz tepkimesinde arkadaşlar saniyede 10 üzeri 32 çarpışma oluyor. Bundan dolayı da her tepkime ürünle sonuçlansaydı çoğu reaksiyon patlama şeklinde gerçekleşmesi lazım. Ama bazı reaksiyonlar var, aylar, yıllar sürüyor. Demek ki her tepkime ürünle sonuçlanmıyor. Neydi? Tekrar söyleyeyim. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için çarpışma olmalıdır. Tanecikler uygun geometride doğrultuda çarpışmalıdır. Yeterli kinetik enerjiye sahip olmalıdır diyerek çarpışmanın kurallarını söylemiş olalım. Cevap E şıkkı. Geldik 7. soruya arkadaşlar. Ne diyor bakalım. Denge tepkimesine göre tepkimesi sabit hacimli bir kapta dengedeyken sıcaklık düşürülüyor. Endotermik bir reaksiyon, ısı alan bir reaksiyon. Delta sıfırdan büyük. Sıcaklığı azaltırsak denge ne yapacak? Isıyı arttırmak için girenlere doğru kayacak. Yani dengenin kayma yönü şu anda girenlere doğru. Sıcaklık değişimi denge sabitini değiştirir ki denge sabitini değiştiren tek etkidir zaten sıcaklık. Sıcaklık azaldığı zaman denge girenlere doğru kaydığı için ürünün derişimi azalacak. Girenin derişimi artacak. Ürün bölü giren oranı da doğal olarak azalmış olacak. Dengeyi sıcaklık etkisi girenlere doğru kaydırırsa KC küçülür diyebiliriz arkadaşlar. 3 şıkka düşürdük. NO2 gazın derişimi, evet, denge girenlere doğru kaydığı için ne oldu? NO2'nin derişimi azalmış oldu arkadaşlar. Cevabımız çıktı. Toplam gaz kütlesi, yani burada her iki maddede gaz kütle korunacak sonuçta. İşte burada 2x kadar azalma varken buradan x mol artış olacak ama azalan miktar artan miktar dengeleyecek birbirine. Sonuçta arkadaşlar burada nedir? Hepsi gazdır. Yani gazın ne yapıyor? Yine gaza dönüşüyor. O yüzden gaz kütlesi değişmeyecektir. Buradan cevabımızı A olarak söyleyebiliriz. Evet, 8. sorumuz gelsin sırada. 8. sorumuz var. Bakalım ne istiyor? Diyor ki 7A grubunda X, Y, Z elementin hidrojenli bileşikler için HX asidi HY'den daha kuvvetlidir. Polarlığı en fazla olan diyor arkadaşlar. Polarlığı en fazla olan nedir? HS'dir. Şimdi arkadaşlar polarlık tabii ki yani 7A grubunda şöyle düşünün. İşte kim var? Flor var, klor var, brom var, iyot var. Ve hidrojenle bileşik yaptığı zaman polarlık elektronegatiflik farkına bağlıdır. Elektronegatifliği en yüksek olan, hatta periyodik cetvelde en yüksek olan flordur. O yüzden burada hidrojenin yapmış olduğu bileşiklerde yukarı doğru elektronegatiflik arttığı için polarlığı en fazla olan HC ise Z nedir? En yukarıda diyebiliriz arkadaşlar. Z 7A grubun en üstünde. Peki HX asidi HY asitinden daha kuvvetlidir. Asitlik kuvveti grupta aşağı doğru indikçe artar. Çapın artması, elektronegatifliğin azalmasından dolayı H artının suya geçmesi daha kolaylaşacaktır. Hatta bunlar içerisinde HF, HC'de, HBr, H'dan en kuvvetlisi eşit derişimde alındığı zaman HI'dır. En zayıfı da zaten kendisi de zaten bir zayıf asittir. Cam asidi HF deriz en zayıf içinde eşit derişimde alındığı zaman. Peki o zaman ne oldu? HX asidi HY'den daha kuvvetli olursa arkadaşlar o zaman X daha aşağıda olacak, Y de ortada olacak. Şu şekilde 7A grubunda ne yapacak? Grupta yukarıdan aşağı doğru sıralanmış olacak. O zaman atom numarası en büyük olan X, sonra Y, sonra Z, yani cevabımız A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz bir elektrokimyasal pil galvanik hücre sorusu. Gümüş elektrot ve krom elektrot kullanmış. Önce elektrotlara bakıyorum. Bakıyorum sonra çözeltilere bakıyorum. Birer molar standart derişimlerde. O zaman hemen kromun ve gümüşün yükseltgenmelerine bakalım. Kromun yükseltgenmesi tersini düşünüyorum. Artı 0,74 volt. Gümüşün yükseltgenmesi eksi 0,80. Yani kim daha yükseltgenme potansiyeli fazla? Krom. O zaman kromun olduğu taraf anot. Gümüş elektrodun olduğu taraf katot. Anotta yükseltgenme olacak. Reaksiyonu şöyle yazıyorum. Krom, krom artı 3'e 3 elektron verip yükseltgenecek. Elektrot yükseltgenir arkadaşlar. Çubuk yükseltgen. O yüzden bu şekilde düşünüyoruz. 0,74 volt. Tamam, güzel. Şimdi gelelim katoda. Katot içinse bakın dikkat edin cümleme. Katot içinse çözelti içerisine bakıyoruz. Çözelti içerisinde hangi iyon var? Bakır artı. O zaman bakır artı 2 indirgenecek. Bakır artı 2, 2 elektron alıp bakır katısına indirgenecek. Peki bunun potansiyeli ne olacak? Bu tepkimenin tersini yaptık. İşaret değiştiriyorum. 0,34 volt. Taraf tarafa toplayacağız ve pil sistemi olacak. Voltmetre okunan değer de 0,74 artı 0,34'ten 1,08 volt. Yani cevabımız D şıkkı sevgili arkadaşlar.
Yükseltgenme anotta olur ve çubukta gerçekleşir. İndirgenme katotta olur, çözelti içerisinde olur. Bu cümleme dikkat. Peki hemen gelsin 10. sorumuz arkadaşlar. Bir örtüşme, orbital örtüşme görseli verilmiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ortada sp2 hibrit orbitalleri örtüşmüş. Sp2 ile S örtüşmüş ki hidrojen olabilir bu S'si örtüşen. O zaman yani hemen C2H4 molekülün olabileceğini söylüyorum. Bakın şurada karbon karbon arasındaki şu çizdiğim bağ sigma bağ sp2 sp2'dir. Karbonun sp2'si ile hidrojenin S'si, karbonun sp2'si hidrojenin S'si. Bunlar hep şu anda uyuyor arkadaşlar. sp2 S örtüşmesi, karbonun sp2'si ile hidrojenin S'sinin örtüşmesi var. Aradaki sigma bağı da sp2 sp2. Pi bağını göstermemiş burada ama onu da söyleyeyim biz. Pi bağı da şuradaki pi bağını da nedir? 2p orbitallerin hibritleşmeye katılmayan örtüştüğünü söyleyebiliriz. Bu görselde gözükmüyor şu anda ama o da var. İkincisi olur. Birincisi olamaz çünkü karbonlar burada arkadaşlar üçlü bağ yaptığında sp hibritleşmesi yapıyor. Sp, sp var ki şu anda görselde hiç sp'nin olmadığını görüyoruz. Yine bakıyorum arkadaşlar üçüncü molekülde H, C, çift bağ O, CH3. Bakın burada ise karbon tekli bağlar var ve karbon tekli bağlar yaptığı zaman sp3 hibritleşmesi var. sp3 S örtüşmeleri var hidrojenle arasında ama görselde hiç sp3 hibritleşmesine söz konusu bile değil arkadaşlar. O yüzden bunu da alamam. O zaman cevabımız yalnız 2 olacak. Geldik 11. soruya AYT. Bir AYT denemesinin 11. sorusu. Ne demiş? Propin, alkin kendisi değil mi? 3 karbonlu alkin. Asitik ortamda su katılsın. Katalım arkadaşlar. Şöyle çizdim. 1 mol ne? 1 mol su katıyorum. H, OH diye ayırdım suyu. Hidrojeni fazla olduğu için hidrojenin o fazla olan karbona hidrojeni bağladım. OH ise diğer karbona bağladım. CH2 oldu. Pi bağının biri kırıldı. İkili bağ düştü. OH geldi bu karbona bağlandı. CH3. Ne oldu? Bir enol yapısı oldu. Kararsız tautomeriye girecek. Pi bağı karbon oksijen arasında kırılacak. Hidrojeni komşu karbona göç edecek. Yani CH3, C çift bağ O, CH3. Bir ne oluştu? Keton, propanon, aseton. Aseton özel ismi arkadaşlar. Aseton diyebiliriz buna. Oluşan bileşiğimize aseton diyebiliriz. Propanon der IUPAC buna. Bir de yine özel adlandırmadır. Dimetil keton olarak geçer. Alkinlerden en küçük üyesi olan etine yani asetilen su katarsanız aldehit, diğer tüm üyelere su katarsanız ne olur arkadaşlar? Keton oluşur diyebiliriz. Bu bilgiden de çözülebildi. Çünkü şıklar buna uygun. Burada keton olan tek şık bu arkadaşlar. Aseton, propanol, alkol, propanal aldehit, asetaldehit, aldehit, proponik asit, karboksilik asit. O yüzden tek uyan keton da zaten budur. Tek bir alkine su katarsanız aldehit olur da iki karbonun en küçük üyesi olan asetilendir, etindir. Bunu da hatırlatmış olalım.
Peki geçtik 12. sorumuza. Gelsin bakalım. Yukarıdaki organik bileşiklerden hangilerinin bütün üyelerinin yapısında karbonil. Nedir karbonil? C çift A O arkadaşlar. Var mı aldehitler? Evet, genel gösterim zaten anlaşılacak. Var gördüğünüz gibi. Ketonda var mı? R, C çift A O R var. Zaten bunlar nedir? Karbonilli bileşik diye geçer. Karboksilik asit de karboksil grubunda var arkadaşlar. Karbonille hidroksil grubunun birleşmesi bakın şurada var. Esterde de R, C çift A O, O, R şeklinde genel formülden yine karbonil grubunu görebiliyoruz. Yani verilen bileşik sınıflarından, organik bileşik sınıflarından hepsinde karbonil grubu var sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuz gelsin bakalım. Karboksilik asitler ve türevleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Monokarboksilik asitler yapılarında bir tane karbon. Bir tane karbon değil arkadaşlar. Bir tane karboksil. Bir tane karboksil. COOH bulunan bir değerlikli asitlerdir demiş. O zaman cevabı bulduk aslında. Peki diğerlerine bakalım. Polikarboksilik asitler yapılarında birden fazla karboksil bulunan asitlerdir. Evet. Mesela en küçük polikarboksilik asit de oksalik asittir. Doğru. Hidroksi asitler yapılarında OH grubu bulunan organik asitlerdir. Evet. Karboksil asit artı OH aynı anda varsa buna hidroksi asitleri, birçok meyve sebze asidi bu şekilde arkadaşlar içinde bulunan. Yağ asitleri çift karbon sayılı düz zincirli monokarboksilik asitler. Evet, yani yapısında hem karboksil grubu hem de çift karbon sayılı olursa eğer ekstra bir çift karbon sayılı karboksil karbon dışında pi bağ yoksa doymuş yağ asitleri, eğer varsa doymamış yağ asitleri de denir. Bunu da ekstra olarak söylemiş olayım. Amino asitler de yapılarında karboksil grubu dışında bir de NH2 grubu taşıyan yapılardır. Amino ve asit gruplarını aynı anda bulunduran organik asitlerdir. Doğrudur cevabımız A şıkkı sevgili arkadaşlar. Evet, ortalama bir denemedir. Çok zor da değil, çok kolay da değil. TYT kısmı da böyle arkadaşlar. Yani orta seviyede diyebiliriz bu denememiz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar diyorum.